Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahabetihi evliyaillah. Evet arkadaşlar. وَلَوْ شِئْنَا, sanırım oraya gelmiştik. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذ۪يرًا. Eğer dilesek, Rabbimiz buyuruyor, her bir köyde ayrı ayrı bir uyarıcı peygamber gönderirdik. Nebiyyen, bir peygamber ki yunziru ehleha, ehlini, o köy halkını, o yerleşim birimi halkını uyaracak bir peygamber gönderebilirdik. O zaman fehiffu aleyke ahbâ'un nübüvveti. O zaman senin üzerindeki peygamberlik yükleri haliyle azalır. Lakin lem neşe zâlik. Ancak biz bunu irade etmedik. Felem nef'alu. Böyle yapmadık. Bel kassarna'l emra aleyke. Nübüvvet işini senden sonra kıyamete kadar, yani hem senin zamanında kıyamete kadar nübüvvet emrini sadece sana mahsus kıldık. Değil mi? Ki hasbema yantiku bihi kavlu teala, nitekim bu ayeti celile de liyekûne lil âlemîne nezîr. Yekûne zamiri, değil mi? Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîr. Burada da sadece Resulullah'ın uyarıcı olduğunu beyan ediyor. Ha niye böyle yaptık? Kassarnel emre aleyke. Nübüvvet emrini sana mahsus kıldık. İclalen leke. Seni yüceltmek ve ta'zimen, seni büyüklüğün için, ve tafdilen leke ala sairir rusul, seni diğer peygamberlerden üstün kıldığımız için. Evet. Öyleyse felâ tut'il kâfirîne. Sen de buna mukabil kafirlere asla itaat etme. Yani zaten Resulullah itaat etmiyordu. Burada da yine sebep. Yani kafirlere itaat etmemeye devam et. Devam et. Ey fekabil zâlike, sen de buna mukabele, buna karşılık olarak bissebâti vel içtihadi fi'd-daveti, o İslam'a davette sebat et ve gayret göster ve izharil hakkı, hakkı ortaya çıkar ve teşeddüdi ma'hum, ve onlara karşı sert ol. Yani tabi bu sertlik arkadaşlar özellikle Mekki dönem itibariyle şöyle anlamak lazımdır.
Evet. Mekki dönem itibariyle o sertlik, yani davette, daveti net yapma. Yoksa eylemsel olarak mukabelede bulunma anlamında değil. Çünkü Mekki ayetler ısrarla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sabır etmesi yönünde telkinde bulunuyor. Dolayısıyla o teşeddütten maksat yani o hakkı tebliğ etmede onda asla taviz verme, onda sert ol. Keennehu sanki nehyun li Resulillahi, Resulullah'ı men ediyor anil mudarati ma'ahum ve talab fi daveti. Yani davette onlarla idareden men ediyor. Yani davet ederken hani biraz daveti kırpayım, onunla idare edeyim, onu yapma. Ve davette onlarla talattuf etme. Yani onlar iyi mesela davranmaya mesela ne gibi eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mudarat yapsaydı örneğin putlarına karışmayacaktı. Haydi kalplerini kırmayalım ya, putlarını karışmayalım. Ama yok. Onlar ise o putlarının bütün pisliklerini böyle o kirli elbiselerini yani ipliklerini pazarda çıkarırsın. Lima innehu sallallahu aleyhi ve sellem niye Resulullah yani mudarat edebilirdi? Çünkü Resulullah kâne yeveddu en yedhulu fil İslam. Onların Müslüman olmalarını çok istiyordu. Ve yectehidu fi zâlike. Bunda da gayret gösteriyordu. Neyle? Bi te'lifi kulubihim. Kalplerini ısındırmak. Eşeddel iştihadi. O eşeddel iştihadi yestehidu'ya mefhum mutlaktır. Yani en zor bir gayretle çok gayret etmiş. Gayret ediyor. İşte bu gayret esnasında hani belki ihtimalen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam acaba biraz söylememizi yumuşatsak mı gibi. İşte bu ayet Resulullah ondan men etti. Ve cahidum bihi ey bil Kur'an, sen Kur'an'la onlarla cihad et bi tilaveti ma fi tadaifi minel kavari'i ve zevaciri vel mevaizi ve tezkiri ahvalil ummil mukezzibeti. Yani Kur'an'ın içindeki katmanlarında, tadaifinde, yani Kur'an'ın katmanları arasında, yani ayetlerinde, cümlelerinde bulunan o kavari' ve zevacir, o insanı caydıran nasihatler, Kavari kariatın çoğuludur. Kariat adeta korkusuyla heybetiyle kalbi titreten, zevacir de insanı vazgeçiren, mevaaz öğütler ve tezkiri halil ummel mükezzibeti ve inkarcı ümmetlerin, toplumların haline hatırlatmak şeklinde Kur'an içindekini okuyarak Kur'an'la onları büyük bir Adem kebira, büyük bir mücahedede bulun. Fe inne da'te kullil alemine ale vechil mezkuri. Çünkü bu zikrettiğimiz veciyle, yani tilaveti ma fi tadaifi minel kavari'i ve zevaciri vel mevaizi ve tezkiri ahval ümmemi, ha bu şekilde bir davet cihadun kebirun, o ortamda hakikaten büyük bir cihattı. La yuqadaru kadru kemmen ve la keyfe. Onun miktarını biz biçemeyiz. Ne nicelik açısından ne de nitelik açısından. Evet. Yani gerçekten de çok. Yani düşünün, Resulullah tek başına, ondan sonra onların böyle adeta putları için eğerlerini atıyorlar. Yani o kadar düşkündürler, sarılıyorlar. Ama Resulullah sizin putlarınız beş para etmez. Bunlar ne size zararı var, ne faydası var. Bunlar görmezler, bir şey bilmezler. Siz nasıl bunlara ibadet ediyorsunuz? Yani bu tarih boyunca hakikaten çok zor bir peygamberlerin görevi. Çok zordu mesela. İbrahim Aleyhisselam'ı düşünün. Nemrud'a karşı bu daveti yapıyor. Diğer peygamberler, Musa Aleyhisselam. Mesela yani Musa Aleyhisselam'ın kanaatimce peygamberliğinin en büyük delillerinden birisi Firavun'un onca ceberrutluğuna rağmen, yani Firavun bizim bugünkü Beşşar gibi. Öyle bütün ceberrutluğuna rağmen Musa Aleyhisselam'a bir şey yapamıyor. Değil mi? Ve Musa onun sarayında ona söylüyordu. Yani ki Musa evvel emirde biraz çekindi, korktu ama Allah Celle Celaluhu devam etti. Dolayısıyla Musa Aleyhisselam'ın o Firavun'un onca ceberrutluğuna, diktatörlüğüne rağmen o davette ısrarı müthiş bir şeydi. Vakil Kimisi de الضمير المجرور لترك الطاعة المفهوم من النهي عن الطاعة. Yani vecahidum bihi. O bihi zamiri, o mecrur zamir terku taata şeydir. Yani vecahidum bi terki taati. Onlara itaat etmemekle onlara karşı cihad et. O terku ta'a nereden anlaşılıyor? El mefhumi minen nehy anit taati. Hani felâ tuti'il kafirine orada onları itaat etmekten men etti ya. İşte oradan şu anlaşılıyor. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara itaat ediyordu ve vecet ayetindeki damir o terk-ü taaya gidiyor. Evet. Yani ve ente yani diyor, biliyorsun ki burada müfessir ya Ebu Suud Rahimahullah bu görüşün zayıf olduğuna işaret ediyor. Diyor bir kavl demiş böyle o bihi zamir terk-ü ta'a gider ama ve ente hayrun, halbuki sen diyorsun ki ey okuyucu bi enne mucerrede terki taati sırf taati terk etmek yetahakku bila hiç davet olmadan ne yapılıyor? Onlara taatsizlik etmiş oluyor. Ve leyse fi şaibetül cihadi. Onda bir cihadın kokusu bile yok. Fadlan anil cihadil kebiri. Kaldı ki nerede bir cihad olacak onda. Dolayısıyla biz Ebu Suud bu vecahidun bihi'deki o mecrur ha damirinin terk-u taata raci olduğunu kabul etmek istiyor. Allahümme illa ki biliyorsunuz arkadaşlar bu üslup Allahümme illa üslubu verecek cevabı zayıf olduğu bağlamlarda kullanılır. Çünkü onun aslı Allah ucibu bihâzel cevabi felâ tuâkhidun bihi. Yani ya Rabbi ben bu cevabı vereceğim ama beni bundan sorumlu tutma. Allahümme illa en tuc'alel ba'u o bihideki ba lil mulabeseti ba'i mulabese ve liyekunel ma'na o zaman mana şöyle olur. Ve cahidhum bima zükira min ahkamil Kur'ani kerimi mulabisen bi terki taatihim.
Yani onlara taati terk etmekle mülabis olduğun halde, yani o vaziyette olduğun halde ne yap? O Kur'an'ın hükümleriyle onlara ne yap? Cihad et. Dolayısıyla yine mana Kur'an'la cihad geliyor. Dolayısıyla o caetun bihi, o ha damirini Kur'an'a irca etmek daha uygundur. Çünkü kelamda aslında ademi takdirdir. Kennehu kil sanki şöyle buyurmuştur. Fecahidhum bişşiddeti vel unfi, şiddetle. Unfte şiddet. Hatta bugünkü modern dönemde hani bizim Türkçe'de polislerin işte güvenlik güçlerin uyguladığı şey şiddet diyoruz ya, veya insanların diyelim ki başkasına uyguladıkları eziyet verici şey şiddet diyoruz. Araplar ona unf kullanıyoruz. Yani dolayısıyla unf şiddet için bir nevi tefsirdir. Yani şiddetle onları cihad et, la bil mulaemeti vel mudarati, yoksa uyumla idare etmekle onlara davet, cihad etme. Kema fi kavli Teala, nitekim başka bir ayette şöyle buyurmuş: Ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffâre vel münâfikîne, ey peygamber kafir ve münafıklarla cihad et ve vagluz aleyhim, onlara karşı sert ol. Vagluz aleyhim, sert ol. Evet. وقد جعل الضمير لما دل عليه قوله تعالى ولو شئنا لبعثنا في كل قرية من نذير. Bazıları da böyle yapmış. Bu bihi damiri efendime söyleyeyim nereye racaatı? O velev şe'na leba'asna fi kulli kariyetin nezira. Yani biz dilesek, dersin başında geçti. Dileseydik her bir yerleşim biriminde bir uyarıcı gönderirdik. İşte oradan anlaşılan min kevnihi sallallahu aleyhi ve sellem nezire kaffetil kura. Oradan şu anlaşılıyor. Demek ki Resulullah bütün yerleşim birimlerinin uyarıcısıdır. لِأَنَّهُ لَوْ بُعِثَ فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرٌ, eğer her bir köye ayrı bir uyarıcı gönderilseydi لَوَجَبَ عَلَى كُلِّ نَذِيرٍ مُجَاهَدَةُ قَرْيَتِهِ. Her bir uyarıcı sadece sorumlu olduğu yerleşim birimiyle mücahedesi gerekirdi. فَاجْتَمَعَتْ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki Resulullah bütün köylere gönderilince bütün köylerin tebliği Resulullah üzerinde. Bütün köylerin mücahedesi Resulullah üzerinde toplandı. Feştemaat Ala Resulullah tilkel mücahedatu kulluha. Ha. Fekubbira min ecli zâlike cihaduhu ve fekebura min ecli zâlike cihaduhu. Bunun için onun cihadı büyüktür ve azuma yine büyüktür. Ve bundan dolayı fakire lehu sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah şöyle buyuruldu. Ve cahidhum bisebebi kevnike nezire kâffetil kura. Sen bütün köylerin uyarıcısı, tek başına bütün köylerin uyarıcısı olduğun sebebiyle onlara cihaden kebira. Onlara büyük bir cihatla cihat et. Cami'an li kulli mücahede. Bütün cihatları toplayacak şekilde. Ve ente habirun ise yine Ebu Suud Rahimahullah bunun da zayıf olduğunu işareti. Yani biri öyle demiş ama sen şunu da biliyorsun ki bi enne beyane sebebi kibril mücahedeti bihasebil kemiyeti leyse fihi mezidu faideti. Yani nicelik açısından cihadın büyüklüğünün açıklanmasında fazla bir fayda yok. Yani nicelik açısından. Yani فَاِنَّهُ بَيٌّ بِنَفْسِ zaten olduğu yani nicelik açısından birçok yapılan cihat o açıdan bir büyüklüğün açıklanmasında fazla bir yok. Ve innemel lâiku bil makam makama münasip olan beyanu sebebi kibriha ve izamiha fil keyfiyeti. Yani nicelik açısından, nitelik açısından olan cihadın açıklanması dolayısıyla bu da neyi gerektiriyor? O bihi de ha damirinin Kur'an'a gitmesi ve bu şekilde büyük bir cihatta bulunmak Resulullah emir buyuruluyor. Ve huvellezî, o Allah'tır ki ha ve burada duralım ya. Ve huvellezî maracel bahreyni de duralım. Eyvallah. Çünkü öbür fıkıh var, biraz ondan da okuyacağız. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.